Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yeryüzünü sarsma olayına deprem denir. Depremler genellikle kırıkların yani fay hatlarının çatlamasıyla oluşur. Depremlerin oluş nedenlerine göre değişik türleri de olabilir. Türkiye'de olan depremler de büyük çoğunlukla tektonik depremlerdir. Bugüne kadar resmi olarak kaydedilmiş en büyük deprem dokuz nokta beş büyüklüğünde olan ve yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz altmış günü Şili'de yaşanan Valdivia depremidir. Bu depremde yaklaşık bin altı yüz kilometre uzunluğundaki devasa bir fay hattı kırılmıştır ve deprem on dakika kadar sürmüştür. Bu deprem sırasında tahminlere göre on sekiz bin kişi hayatını kaybetmiş, yedi milyar dolar zarar olmuştur. Alaska'da yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz altmış dörtte meydana gelen dokuz nokta iki büyüklüğündeki deprem en şiddetli ikinci deprem olarak kayıtlara geçti. üç dakika süren deprem tsunami'yi tetikledi. Sarsıntı ve ardından oluşan dev dalgalar yüz yirmi sekiz kişinin hayatını kaybetmesine sebep olurken yaklaşık üç yüz on milyon dolarlık hasar oluşturdu. Tohoku depremi ve tsunamisi on bir Mart iki bin on birde Japonya'nın Tohoku bölgesinde dokuz büyüklüğünde gerçekleşen depremdir. dokuz büyüklüğünde olan depremin Japonya'da yaşanan en büyük deprem olduğu, dünyada ise en büyük ilk beş depremin arasında olduğu açıklandı. Tsunami ülkede çok büyük zarara yol açtı. Depremde on altı bin kişi hayatını kaybetti ve üç bin yedi yüz altmış kişi halen kayıp olarak belirtiliyor. Kara ve demir yolları ağır hasarlar gördü. Çeşitli yerlerde yangınlar çıktı ve bir baraj yıkılarak bölgeyi su basmasına neden oldu. Kuzeydoğu Japonya'da dört milyon ev elektriksiz, bir buçuk milyon ev ise susuz kaldı. Deprem sonucu gıda sıkıntısı da meydana geldi. Hint Okyanusu depremi ve tsunamisi. iki bin dört Hint Okyanusu depremi ve tsunamisi yirmi altı Aralık iki bin dört günü meydana gelmiştir. Merkezi Endonezya'nın Sumatra adasının batı kıyısı açıklarında olan bir depremdir. Batma nedeniyle meydana gelen deprem, Hint Okyanusu'na kıyısı olan karaları vuran, yüksekliği otuz metreye kadar çıkan tsunamiler üretti ve bu nedenle on dört ülkede iki yüz otuz binden fazla kişi hayatını kaybetti. Bu tarihteki en çok ölüme yol açan doğal afetlerden biriydi. Endonezya en ağır zararı alan ülkeydi. Onu Sri Lanka, Hindistan ve Tayland izledi. dokuz ila dokuz nokta üç olan büyüklüğüyle bugüne kadarki en büyük üçüncü depremdi. Süresi sekiz ila on dakika arasında değişen deprem bugüne kadar görülmüş en uzun süreye sahipti ve tüm gezegeni yerinden bir santimetre hareket ettirdi. Alaska'ya kadar bütün depremleri tetikledi. Pakistan'da sekiz Ekim iki bin beşte meydana gelen yedi nokta altı büyüklüğündeki deprem bir dakika on dokuz saniye sürmüştür. Ölenlerin yetmiş üç bin üç yüz otuz sekizi Pakistan'da, bin dört yüz kadarı da Hindistan'da bulunmaktadır. Deprem Hindistan ve Afganistan'da da etkili olmuştur.
Son olarak da Türkiye'de geçmişten günümüze yaşanmış depremlere göz atalım. bin dokuz yüz on dokuz Ayvalık depremi. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yedi büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Ölü veya yıkılan bina sayısı bilinmemektedir. bin dokuz yüz otuz Hakkari depremi. yedi nokta iki büyüklüğünde olan bu depremde iki bin beş yüz on dört kişi hayatını kaybetmiş, yaklaşık üç bin bina hasar görmüştür. bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi. Büyüklüğü yedi nokta iki olan depremde otuz iki bin kişi hayatını kaybetmiş, yüz bin kişi de yaralanmıştır. bin dokuz yüz kırk bir Van depremi. beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremde yüz doksan iki kişi hayatını kaybetmiş, otuz altı köyde tamamen harap olmuştur. bin dokuz yüz kırk iki Niksar Erbaa depremi. yedi büyüklüğündeki depremde üç bin kişi hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz kırk üç Adapazarı Hendek depremi. altı nokta altı büyüklüğünde meydana gelen depremde üç yüz otuz altı kişi hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz kırk üç Tosya Ladik depremi. yedi nokta iki büyüklüğünde meydana gelen depremde dört bin kişi hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz kırk dört Bolu depremi. Depremin büyüklüğü yedi nokta iki olarak ölçülmüştür. Yaklaşık dört bin kişi hayatını kaybederken yirmi binden fazla binada hasar oluşmuştur. bin dokuz yüz kırk altı Varto depremi. Depremin büyüklüğü beş nokta dokuz olarak ölçülmüştür. sekiz yüz otuz dokuz kişi hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuz Karlova depremi. altı nokta yedi büyüklüğünde meydana gelen depremde dört yüz elli kişi hayatını kaybetmiş, üç bin beş yüz binada hasar görmüştür. bin dokuz yüz elli üç Yenice Gönen depremi. yedi nokta iki büyüklüğündeki deprem sonucu iki yüz altmış beş kişi hayatını kaybetmiş, altı bin yedi yüz elli bina hasar görmüştür. bin dokuz yüz altmış altı Varto depremi. altı nokta dokuz büyüklüğünde olan deprem sonucunda iki bin üç yüz doksan dört kişi hayatını kaybetmiştir. bin dokuz yüz yetmiş Gediz depremi. yedi nokta iki büyüklüğünde altı saniye süren depremde bin seksen altı kişi hayatını kaybetmiş ve bin iki yüz altmış kişi de yaralanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir Bingöl depremi. Depremin büyüklüğü altı nokta sekiz olarak ölçülmüştür. sekiz yüz yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetmiş, yedi yüz kişi de yaralanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş Lice depremi. altı nokta altı büyüklüğünde yirmi üç saniye süren depremde iki bin kişi hayatını kaybetmiş, sekiz bin binada yıkılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı Çaldıran depremi. yedi nokta beş büyüklüğündeki depremde üç bin sekiz yüz kırk kişi hayatını kaybetmiş, dokuz bin bina hasar görmüştür. bin dokuz yüz seksen üç Erzurum depremi. altı nokta dokuz büyüklüğündeki depremde bin yüz elli beş kişi hayatını kaybetmiş, beş yüz otuz yedi kişi de yaralanmıştır. bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depremi. altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde altı yüz elli üç kişi hayatını kaybetmiş, sekiz bin elli yedi bina hasar görmüş veya yıkılmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz Adana Ceyhan depremi. altı nokta iki büyüklüğündeki depremde yüz kırk beş kişi hayatını kaybetmiş, bin beş yüz kişi de yaralanmıştır.
bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi, yedi nokta beş büyüklüğündeki depremde on yedi bin dört yüz seksen kişi hayatını kaybetmiş, yirmi üç bin kişi de yaralanmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depremi, yedi nokta iki büyüklüğünde meydana gelen depremde sekiz yüz kırk beş kişi hayatını kaybederken beş bin kişi de yaralanmıştır. iki bin üç Bingöl depremi, Bingöl'de altı nokta dört büyüklüğünde meydana gelen depremde yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybederken altı yüz bina çökmüş veya ağır hasara uğramıştır. Van depremi, Van Tabanlı köyünde beş nokta yedi büyüklüğünde meydana gelen depremde altı yüz dört kişi hayatını kaybederken dört bin kişi de yaralanmıştır. İzmir depreminde hayatını kaybedenlerin sayısı yüz on dörde yükseldi. Yaralı sayısı ise bin otuz beş olarak açıklanmıştır. Hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Emsalsiz bir dayanışma ve yardımlaşma örneğini ortaya koyduğumuz bu acılı günümüzde bir kez daha Türk olmaktan gurur duyuyorum. Kanalı takip ederek destek olabilir, sorularınızı ve isteklerinizi Instagram hesabımdan iletebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.